114. sayfadaki etkinlikteyiz. Burada bizden kelimelere tenvin eklememiz isteniyor. Bu birinci kısımda ötreli tenvin, yani iki ötreyi eklememiz isteniyor. Örnekte zaten verilmiş. Şimdi iki ötrede ve iki esrede arkadaşlar kelimede herhangi bir değişiklik yapmıyoruz yazılış olarak. Sadece tenvini ekliyoruz. Evet, bakalım burada kıttatun verilmiş. Hemen iki üstünü ekledik. Sonrakileri yazayım ben. Sebburatun, bakaratun, tabibetun, mudiratun, bintun, mühendisun, taviletun, medresetun. Evet, dediğim gibi arkadaşlar kelimelerin yazılışında herhangi bir değişiklik yapmadık. Sadece tenvini ekledik. Şimdi de arkadaşlar iki esreye geldi sıra. İki esrede de kelimeler üzerinde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Hemen ekleyelim. Levhatin, tabibin, kıttin, mudirin, vaktin, kalbin, kelbin, müderrisin. Şimdi arkadaşlar buradaysa iki üstünde bir değişiklik söz konusu. Kapalı T'lerde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Kapalı T haricindekilerde sona bir tane de elif ekliyoruz. Bakın zait elif ekliyoruz. Evet, okuyalım. Gazzalen, alemen. Bakın gördünüz, elif ekledik sonuna. Dıfda'an, talibeten. Kapalı T'de herhangi bir değişiklik yok. Mühendiseten, bakaran. Bakın elif eklendi. Kalemen, defteran. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi de bu şekilde sona erdirdik.